Eğer bugün bizler Okçular Tepesi'ni terk etmeseydik, Suriye'de her gün bombalar patlamazdı. Irak bu durumda olmazdı. Eğer bizler Okçular Tepesi'ni terk etmeseydik, Doğu Türkistan'da her gün mümin kardeşlerimize zulüm yapılmazdı. Eğer bizler Okçular Tepesi'ne sahip çıksaydık, bugün Filistin bu durumda olmazdı. Gazze her gün bombalanmazdı. Müslümanların izzeti, şerefi Mescid-i Aksa Yahudi tasalludu altında çiğnenmezdi. Bunu hiçbir Müslüman kabul etmezdi. Evinde rahat rahat oturmazdı. Ama biz ne zaman batıya yanaştık, Allah bizden bu izzeti aldı. Bu hassasiyeti aldı. Ama kurtuluşun İslam'da olduğunu anlamak hiç de zor değil. Ecdadımıza baktığımız zaman altı yüz sene boyunca üç kıtada hüküm sürmüş. Nerede bir adaletsizlik varsa, nerede bir hukuksuzluk varsa, Müslüman olsa da olmasa da mazlumdur diye yardımına koşmuş. Bir mektubuyla Avrupa'yı titretmiş ecdadımız bileklerinin gücüyle değil, imanlarının gücüyle bu izzete ve bu şerefe ulaşmışlardı. Bir şeyi çok bilmekle insan şeref kazanmaz, edeple kazanır. Kur'an-ı Kerim'e olan hassasiyeti, Kur'an-ı Kerim'e olan saygıları, muhabbetleri altı yüz yıl boyunca İslam'ın sancaktarlığını yapmalarına vesile olmuştu. Ama bizler onların torunları olarak bugün öyle büyük bir misyon ve vebal üzerimizde var ki, dünyanın dört bir yanında İslam alemi bizleri onların varisi olarak görüyor ve bu bayrak tekrardan kalkacaksa, eğer Mescid-i Aksa tekrardan özgürlüğüne kavuşacaksa, eğer Suriye'deki, Irak'taki, Keşmir'deki, Doğu Türkistan'daki bu zulümler bitecekse, İslam alemi Türkiye'nin gözünün içine bakıyor adeta. Bizlerde tekrardan aynı güce kavuşacak iman var, geçmiş var. Çünkü Allahu Teala bunu bize bir sefer nasip etti. En az o güce kavuşacak güç bizde var. Ama Allahu Teala'nın yoluna, çizgisine yönelmeye ihtiyacımız var. Eğer bunu yapabilirsek, eğer bunu başarabilirsek, tekrardan bu samimiyeti yakalayabilirsek, işte o zaman bütün İslam aleminin hamiliğini Allahu Teala tekrardan bu necip millete ikram edecektir. Ama bunu yapmazsak var ya, <clears throat> bunu başaramazsak, beceremezsek, başımızı secdeden kaldırmasak, Allah'ın gazabından kendimizi kurtaramayız. Çünkü ta Peygamber Efendimiz döneminden bu zamana kadar Bedir Savaşı, Hendek Savaşı, Uhud Savaşı, geldik ta ecdadımızın Büyük Selçuklu, Selçuklu, Osmanlı milyonlarca şehit verdik değil mi? Bir insan malından dahi geçmesi zordur. Allah için <clears throat> para vereceğimiz zaman bile, bir şey hibe edeceğimiz zaman bile ne yapıyoruz? Bütün işlerimizi hallediyoruz. Ondan sonra kalanından bir miktar zorla verebiliyoruz değil mi? Malımızdan bile zor verirken insanın en değerli şey canı ya. Can gittikten sonra başka bir şey kalmış önemi var mı? <clears throat> İstanbul'un bütün yalılarını, dünyanın bütün tapusunu verirse hiçbir önemi yok ki can gittikten sonra. Ama ecdadımız o dönemden bu döneme kadar milyonlarca kişi canından geçmiş ya. Öyle ellili yaşlarda, altmışlı yaşlarda değil. Yani artık unumuzu eledik, eleğimizi açtık, bundan sonra bizden bir şey olmaz, ölelim de bari değil. <clears throat> yirmili yaşlarda, on beşli yaşlarda şehitlerimiz var bizim ya. Çok ileriye gitmeye gerek yok. Çanakkale'ye gittiğimiz zaman orada lahiyalarda yazanlar on üç yaşında, on dört yaşında şehitlerimiz var bizim ya. Canlarından geçmişler. Bir adım sonra şehit olacağını bile bile gitmişler. Peki neden bunlar canlarından geçmişler? Bizim için geçmişler değil mi? Bizim için geçmişler. Ne istemişler bunlar? İslamiyet kolay bir şekilde yaşansın diye. Tekrardan Mekke döneminde olduğu gibi namaz kılıyor diye insanlara zulmedilmesin diye. Kadınların başlarından başörtüleri zorla çekilip alınmasın diye. İnsanlar rahatça ibadetlerini yapabilsinler diye canlarından geçti bu insanlar. Ve bu dini bizlere bu şekilde emanet ettiler. Ama bugün bizler dönemin müminleri olarak ecdadımızın şehadet kanlarıyla silsile halinde asırlar boyunca bizlere gelen bu dini muhafaza edemezsek, her yerde camiler açıkken, her yerde sohbet meclisleri açıkken, eğer oraları yetim bırakırsak, öksüz bırakırsak, eğer hiçbir yerde zorlama yokken, başımızdan analarımızın, evlatlarımızın örtüleri çekilip alınmazken, kendi elimizle onları çıkartıp bir kenarıya eğer koyarsak, eğer bizler şahsiyetli bir duruş göstermezsek, bu dini muhafaza etmezsek, o şehitler bizlerden şefaatçi değil, bizlere şikayetçi olacaktır. Değil Resulullah Efendimizin, ecdadımızın yüzüne bakacak yüzümüz kalmayacaktır. Eğer Tekrardan mesuliyetlerden, veballerden kurtulmak istiyorsak, eğer bu fani hayatı güzel bir şekilde değerlendirip alnımız ak bir şekilde huzuru mahşere çıkmak istiyorsak, eğer bizlerden kardeşlerim diye bahseden, bizleri böyle taltif eden Peygamber Efendimizin huzurunda sallallahu aleyhi ve sellem başımız eğik kalmasını istemiyorsak, onun yolundan ayrılmayacağız. Onun sözünden, onun sünnetinden ayrılmayacağız. İslamiyet bir mücadele dinidir. Mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağız. Rahata erip de huzuru başka yerlerde arayıp da bu meclisleri terk etmeyeceğiz. Eğer bizler Allah için çalışmayı, Allah için gayret, gayret etmeyi, Allah için öfkelenmeyi bırakırsak çok kısa bir süre içerisinde evlatlarımız belki İslamiyet'i sadece isimden itibaren bilecek. Bu Türkiye için çok uzak bir şey değil. Bugün Balkan ülkelerine gittiğiniz zaman bu dediğime ne kadar gerçek olduğuna şahit olabilirsiniz. Bugün Afrika'nın birçok ülkesine gittiğiniz zaman oradaki Müslüman kardeşlerimizin İslamiyet'i sadece Müslüman isim taşımaktan ibaret olduğunu göreceksiniz ve buna şahit olacaksınız. Bugün bu bayrağı hakkıyla taşımaya çalışan birkaç tane ülke kaldı. Eğer bizler de bu sancağı düşürürsek, bu sancağa sahip çıkmazsak ki şu an sancak düştü düşecek. Adeta <clears throat> can çekişiyor. Adeta can çekişiyor. Her yerden saldırıyorlar. Televizyonlarla, filmlerle, sosyal medyayla çocuklarımızı, evlatlarımızı ellerimizden almak için ellerinden gelenleri yapıyorlar. Zaten hedef biz değiliz artık. Biz hedef olmaktan çıktık. Evlatlarımızı hedef aldılar. Evlatlarımızı İslamiyet'ten, yaşantıdan, Allah'tan korkmaktan, kuldan utanmaktan uzaklaştırmaya başladılar. Ve bunda da öyle başarılı oldular ki bugün her evde ateş var. Her evde bu ateş maalesef düştü. Önceden bize uzak gelirdi. Bizim içimize bu ateş düşmez denirdi. Ama artık bizim evlerimizde de ateş var, değil mi? Çünkü biz kendi evladımızı ne kadar güzel yetiştirirsek yetiştirelim, eğer karşı mahallede oturan çocukla da ilgilenmezsek, onun ahlakıyla da ilgilenmezsek, bir süre sonra o benim çocuğumla senin çocuğunla arkadaşlık kuracak. Belki bizim on senede, on beş senede verdiğimizi birkaç ayda alacak, götürecek. Eğer kendi kızımızın eğitimiyle uğraşırken Karşı mahalledeki genç erkeğin eğitimi için de dertlenmezsek bir süre sonra belki o delikanlı gelecek bizim kızımıza talip olacak. O yüzden İslamiyet kısır bir döngü içinde devam eden, sadece her koyun kendi bacağından asılır düsturuyla hareket eden bir din değildir. Eğer öyle olsaydı yine az önce dediğim gibi bu din için kimse canını vermezdi. Ama bizler sadece kendimiz için değil, ümmet ruhuyla, ümmet şuuruyla meseleye bakmak mecburiyetindeyiz. Bu Türklük davası değildir. Bu Kürtlük davası, Acemlik davası değildir. Bu İslam davasıdır ve bu İslam davasına sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcudur. Yani boş vaktimizde zaman ayıracağımız, <clears throat> modumuz yüksek olduğu zaman hadi gidelim biraz da bir tarafından tutalım diyeceğimiz, imkanımız olduğu zaman imkanımızın bir kısmını da bu şekilde seferber edelim diyeceğimiz bir şey değildir. Hayatımızın merkezine koyacağımız, odak noktamız haline getireceğimiz ve diğer işimizi, ailemizi, her şeyimizi de bu odak noktası eksenli şekillendireceğimiz bir çalışmadır. Eğer vaktimiz çokken, moralimiz iyiyken bizler bu çalışmayı yapacağız dersek hiçbir şeyi yapmayı Allahu Teala bizlere nasip etmez. Bakın, ömür hızlı bir şekilde tükenip gidiyor. Kimimiz <clears throat> on yaşında gençlerimiz var, elli yaşında, altmış yaşında amcalarımız var. Ama bu yaşa nasıl geldik diye sorsak nasıl geçtiğini kimse bilmiyor. Bir bereketsizlik var artık hayatta. Hayatımıza, ömrümüze bereket katacak olan şey Allah yolunda çalışmaktır. Allah yolunda gayret etmektir. Bizim yapacağımız şu saatten sonra başımız dik, alnımız ak bir şekilde huzuru mahşerde Resulullah Efendimizin huzuruna çıkabilmek telaşı olması lazımdır. Hani çok seviyorduk, hani çok özlüyorduk, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyorduk. O mahşerde bizden yüz çevirse Peygamber Efendimiz ne olacak? O yüzden aklımızı başımıza almamız lazım. Ölmeden önce bu şuura, bu bilince varabilmemiz lazım. Hayat hızlı bir şekilde ilerleyip gidiyor. Bizler Peygamber Efendimizin ümmetiyiz. Bizim için ne Avrupa'nın bizlerin içine sokmak istediği entrikaların hiçbir önemi yok. Ne onların kültürünün bizim kültürümüzden bir üstünlüğü yok. İzzet olarak da, şan olarak da, şeref olarak da İslam ve İslam kimliği bizlere yeter.